kırk kırk beş yaşları geçtikten sonra hemen hepimizin yakın görmesi bozulmaya başlar. Yakın görmeyi tekrar düzeltebilmek için eğer beraberinde uzak görme problemimiz de varsa bunun tek çözümü şu an için akıllı lens ameliyatları. Yani akıllı lens ameliyatları yaş olarak kırk kırk beş gibi yakın görmemizin bozulmaya başladığı süreçte uygulamaya başladığımız yöntemler. Bazı göz hastalıklarında ilerlemiş glokom gibi, ilerlemiş şeker hastalığı gibi, gözün retina dediğimiz görme tabakasını bozan hastalıklarda olduğu gibi her zaman akıllı lensleri kullanamayabiliyoruz. Akıllı lens ameliyatlarının belki de en iyi tarafı kalıcı olması. Akıllı lens ameliyatı yaptıktan sonra bir daha görmemizde yakında ya da uzakta bozulma olmaz. O yüzden siz de eğer gözlükten kurtulmak isterseniz, yakını yine eskisi gibi gözlüksüz olarak görmek isterseniz akıllı lens ameliyatı hakkında bilgi almak için bizlere başvurabilirsiniz.